Köpek cinsinden örnek vereceğim ama kusuruma bakmayın. Ben bu örneği vermek zorundayım. Belediyeler sokak hayvanlarına hakim olmak için ne yapıyor?
Kısırlaştırıyor.
Kısırlaştırıyorlar. Ve zararını gidermek için ne yapıyorlar? Kuduz aşısı yaptırıyorlar falan değil mi? Aynı şekilde o sokak hayvanlarının zararını engellemek için aşı yapıyorlar değil mi? Bakın bunların bize yaptığı muamele bu köpek muamelesi. Bu insanlar kendi kafalarına göre bizi zararlı görüyor. Bize yük görüyor. Yani ayak bağı diyorlar. Ayak bağı diyorlar. Ayak bağı olarak görüyor. Aynı köpek muamelesi yapıyorlar. Bizi kısırlaştıracaklar. Üremememizi sağlayacaklar. Bir de üstümüze semer takacaklar. Onu yetmeyecek. Bir sefer bizim onlara ısıracağımız dişlerimiz olacak ya, benim gibi şu an benim ısırdığım dişlerim var. Isırıyorum. O dişleri de çıkartacaklar. Yani müminin bir cihat şuuru var. Müminin cihat şuuru var. Onun da dişleridir, sakalıdır yani. Mümin eğer bir tehlike gördüğü zaman o tehlikeyi ortadan kaldırır. Bunlar müminin cihat şuurunu aşılarla alacaklar.
Girdikleri gıdalarla.
Ondan sonra yedikleri gıdalarla alacaklar. Onu diskalifiye edecekler. Aynı köpek muamelesi gibi. Ondan sonra diyecek ki ya bu sokak hayvanların o kadar uzun yaşamasına gerek yok kardeş. Onlara bir ilaç verin. yedi yıl yaşayacağına üç yıl yaşasınlar. Hayvan hakları var. İnsan hakları da olsun da on, on yıl yaşasın gitsin. Böyle bir düşünceleri var ha. Vallahi de billahi de var.
Yani.
Vallahi de billahi de şu an bu muameleyi yapıyorlar bize.